Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz tüm poğaça tariflerini unutturacak çok lezzetli ve yapımı da çok pratik olan bir tarifim var. Şimdi hep beraber nasıl yapmışım izleyelim. Öncelikle derin bir kabın içine 1 çay bardağı ılık sütümü ve 1 çay bardağı ılık suyumu alıyorum. Daha sonra tek kullanımlık bir paket kuru mayamı da ekleyip karıştırıyorum. Ve ardından 1 çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Üzerine 2 tane yumurtanın akını da ekliyorum. Sarılarını üzeri için ayırıyorum. Tekrardan karıştırdıktan sonra içine 3 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Hepsini tekrar karıştırdıktan sonra içine önceden elemiş olduğum 9 çay bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Hangi tarifi yaparsanız yapın her zaman unu en son ekleyin ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü önceden içine koyduğunuz malzemelere göre un miktarı değişebilir. Biraz daha ekledikten sonra spatulayı kaldırarak artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi her zaman azar azar ekleyerek yoğuruyorum hamurumu. Gayet ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Yoğurma işlemi de toplamda 8 dakika boyunca devam ediyor. Burada 50 gram kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağını en son eklememin sebebi ise poğaçamıza yumuşaklığı verecek olan püf noktası. Her zaman ben en son ekliyorum. Size de tavsiye ederim. Tüm tereyağını eritene kadar bıkmadan yoğurma işlemine devam ediyorum. Önceden yıkayıp minik minik doğramış olduğum dereotum var. Onları da içine ilave ediyorum. Dereotunun burada bir ölçüsü yok. Ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi yoğurma işlemine devam ediyorum. Tamamen tüm hamuruma dereotunu yedirdikten sonra artık yoğurma işlemi de bitecek. Toparlama esnasında da biraz un takviyesi yapabilirsiniz. Ama ne olur çok fazla eklemeyin. Çünkü en son eklediğimiz tereyağı ile yapmış olduğumuz kıvamı bozarsınız. O yüzden şöyle hafif serpiştirmeniz yeterli gelecektir. Toplamda 8,5 çay bardağı un kullandım.
Onu da belirtmek istiyorum. Tabi tarifin tüm detaylarını da açıklama kısmında her zaman olduğu gibi bulabilirsiniz. Yoğurma işlemi bitti. Şimdi kabarması için sofra bezine sarıyorum hamurumu. Ortamın sıcaklığına ve soğukluğuna göre saracağınız örtünün kalınlığı da çok önemli. Soğuk bir ortamdaysanız biraz kalın bir örtü kullanmanızı tavsiye ederim. 30 dakikanın sonunda hamurumuzun kabarmış hali bu şekilde. Şekil verme aşamasına geçebiliriz. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve şöyle sebze kesme aparatım var benim elimde. Onun üzerine yerleştiriyorum. Güzelce bastırıyorum ki şeklini tam çıkarsın. Poğaçam otlu bir poğaça olduğu için peynirin içine ekstra maydanoz vesaire kullanmadım. Dilerseniz siz kullanabilirsiniz. Peynir çeşidini de tamamen isteğe bırakıyorum. Ben süzme beyaz peynir kullandım. Siz isterseniz krem peynir ya da kaşar peynir de kullanabilirsiniz. Şekil verme işlemine gelirsek de evinizde bulunan herhangi bir aparatla da yapabilirsiniz. Bu kevgir olabilir ya da istediğiniz aklınıza gelebilecek böyle enteresan görünümlü herhangi bir aparat olabilir. Benim kızım böyle şekilli şeyleri çok sevdiği için ister sebzeli olsun ister otlu olsun sadece şekilli olması yemesi için yeterli oluyor. Çocuklar böyle şeylerden gerçekten çok hoşlanıyor. O yüzden okula giden çocuklarınız için de siz de beslenme öğününe bu tarifimi yapabilirsiniz. Bu tarifimi yaparsanız da evinizdeki tüm ahalinin beğeneceğinden de eminim. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak aparatımın üzerine yerleştiriyorum ve peynirimi ortasına sürüyorum. Daha sonra da narin bir şekilde katlayarak yağlı kağıdı sermiş olduğum fırın tepsimin üzerine aralıklı bir şekilde diziyorum. Dizdikten sonra da tepsi mayasının gelmesi için 10 dakika boyunca bekleteceğim. Bekletirken de tekrardan üzerine sofra bezimi kesinlikle örtüyorum ki daha güzel kabarabilsin. 10 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi iki katına çıktı poğaça hamurlarım. Üzerine ilk başta ayırmış olduğumuz 2 adet yumurtanın içine bir yemek kaşığı zeytinyağı damlattım ve yavaşça sürüyorum. Bu işlemi yapmadan önce de fırınımı alt üst ayarında 180 dereceye getirerek önceden ısıttım. Hangi tarifi yapıyorsanız fırını kullanacağınız zaman her zaman önceden ısıtmanız gerekiyor.
Şöyle narin narin sürdükten sonra isterseniz üzerine çörek otu, susam vesaire kullanabilirsiniz. Benim gibi sade de bırakabilirsiniz. Tamamen orası da isteğe kalmış. Şimdi sürdükten sonra fırına gönderme zamanı. Yarım saat sonunda hemen size altının üstünün ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Hala çok sıcak burada poğaçalarım. Ama sizlerle paylaşmak için şöyle hemen göstereceğim. Fan kullanmadan pişirdim bu arada, onu da belirteyim. Ve kahvaltı masasında poğaçalarımız yerini aldı. Ne kadar yumuşak olduğunu ve ne kadar lezzetli olduğunu size göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.